Bırakacak herkes. Sen Adem'den geldin, o şeytandan gelmedi. Bu tavrını bırakacak.
Sırrı Bey çok güzel konuşuyor.
Senin ne hakkın varsa, senin ne hakkın varsa bir Kürdün de o kadar hakkı var.
Çok insani konuşmalar bunlar.
Ne bir eksik ne bir fazla. Sen kendini ev sahibi, onu da bu ülkeye gelmiş, dışarıdan gelmiş birisi olarak göremezsin. Görürsen o bu muameleyi kabul etmez. Bu neye mal olur?
Peki şu...
Bir, bir, bu kadar hızlı gitmeyelim. Bu kadar hızlı gitmeyelim. Ruhumuz geride kaldı.
<laughs> Tamam.
Tamam. Bundan vazgeçeceksiniz. Bu ev sahibi kibrinden. Bu ülke hepimizin. Bu ülke hepimizin ve daha biz gelmeden binlerce yıl önce bu topraklarda yaşayan insanlar vardı. Sen bu insanlara ondan sonra saçma bir daraltıcı yaklaşımla sen bu ülkenin en fazla en fazla mazhar olduğu bu anlayışın, ona terörist, buna bölücü diyen anlayışın Kürt'e reva gördüğü en fazla şey o bizim rengimiz ya da o bizim zenginliğimiz. Sen ana parasın, o faizi, sen ana tablosun, o çeşnisi. Yok böyle bir şey. Bu rüyadan uyanmanız lazım. Her bu ülkenin aleyhine, birliğine, geleceğine, dirliğine bir tane e, buna dönük bir şeyim olmamış, faaliyetim olmamış. Daha iyi bir dünya mümkün demişim, hırsızlığa yapmışım, talana karşı çıkmışım, kendim yapmamışım, uğursuzluğa karşı çıkmışım, emeğin yanında durmuşum, mazlumun yanında durmuşum. Başörtülü sorun olduğunda onun yanında alnım açık, hem de öyle hiç eyyam yapmadan durmuşum. Alevi'ye yöneldiğinde zulüm, onun yanında durmuşum. E, sorsa canan bilmezem diyor, kamı dil şeyda nedir?
Yani?
Valla e, insanın kendisini tarif ediş biçimi bir, bir garip Ademoğlu diyelim, çıkalım.
Zor mu? <laughs> Garip adam.